Bu adamın, Erzincanlı olan bu adamın kök, köklerine baktığınız zaman en az beş bin yıldır bu topraklarda yaşamış olan insanların torunu bu.
Tabii ki.
Tamam mı? İlber Ortaylı'ya baktığınız zaman iki nesil önce Kırım'dan heybesini toplayıp apar topar Türkiye'ye kaçmak zorunda olan bir ailenin çocuğu. Kırım'dan göçmüş, yani Anadolu ile alakası yok. İlber Ortaylı, bak ben özbeöz Ege'nin çocuğuyum. Yani bir tarafım komple Giritli, öbür tarafım da komple Batı Karadenizli. İlber Ortaylı geliyor, dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Ya bu beni rahatsız etmiyor. Bakın ben e, Chobani'nin, yani o Hamdi Bey'in söylediği şeyden hiçbir rahatsızlık duymazken dağdan gelmiş bağdakini kovan İlber Ortaylı çok rigid faşizan bir kafayla böyle bir şey söylüyor.
Evet.
Ya sen Türk olabilirsin. Kimse itiraz etmiyor. İlber Ortaylı bir Kırım Türk'ü, bir Tatar'dır. Tatar. Tatarlar da bir Türki halktır. Türkçe konuşan, yani kısmen Tatar Türkçesi diye bir Türkçe var. İtiraz etmiyorum. Başımızın üstünde yeri var. İlber Ortaylı gibi Kırım Tatarı olan, Volga Tatarı olan, Kazak olan, Uygur olan insanlar da gelsin. Yani yerleşmişse kardeşimiz. Fakat geldikten sonra sen geldiğin yerin usulüne, geldiğin yerin geleneğine, geldiğin yerin iç huzuruna böyle zarar verirsen sana hatırlatırlar senin dışarıdan geldiğini yani. Kusura bakmayın, bu böyledir. Şimdi siz mesela Amerika'ya gitmişsiniz. Amerika'yı seviyorsunuz, vergi ödüyorsunuz. Amerika iyi bir ülke. Siz gelmişsiniz, ekmek yediğiniz yerde size ekmek veren eli ısırıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz.